Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Selamünaleyküm herkese. Bugün duadan, duanın kabul meselesinden ve tarzı nazardan, bakış açısından bahsedeceğiz. Duanın sonucuna karşı bakış açısı ve yorumlama tarzı çok önemlidir. Bir dua edildiğinde Üstad Hazretleri yirmi dördüncü mektubun birinci zeylinde şöyle bir örnek vermiş. Kimisi bir erkek evlat ister, ona Hazreti Meryem gibi bir kız evlat nasip olur. Bu kişiye duası kabul olunmadı denilmez. Daha evla bir surette kabul edildi denilir. Veya bir hasta sıtması var, ehli bir doktora gider, doktordan bal ister veya bana şu ilacı ver denir. O doktor işinin ehli olduğu için ona sıtma ilacı verir ve benim isteğimi kabul etmedi, beni dinlemedi diyemez o hasta. Aksine onunla ilgilendi, onu işitti, dinledi, anladı ve onun hastalığına uygun bir ilaç verdi denilir. Yani hastanın isteğinin, onun maksudunun daha iyisi yerine getirildi denir. Bu yorumlama biçimiyle alakalı. yirmi dördüncü mektubun birinci zeylinin üçüncü nüktesi bundan bahsediyor. Benim duam kabul olunmadı dememeli. Yine hadis-i şerif var. Kişi duam kabul olunmadı demedikçe duası kabul edilir diye. Çünkü duanın karşılığı iki çeşit verilir. Birincisi dua kabul olur, o istenen verilir. İkincisi daha evla surette verilir. Daha evla surette şudur. Kişi Allah'tan dünyevi bir şey istese ve bu kabul edilmese bile, o isteği yerine getirilmese bile o ahirette verilir ki bu çok daha evlasıdır. Kişi dünyada bir mutluluk ve saadet ister, o saadet ona ahirette verilir diyor. Bu da onun daha evla bir kabul şekli olduğunu işaret ediyor diyor Üstad Hazretleri. Ve yine duanın, duanız olmasa ne ehemmiyetimiz var diye başlıyor bu zeyl. Bu ayeti hatırlatarak başlıyor. Ve duanın en güzel yanlarından birinden bahsediyor. Dua eden insan bilir ki onu dinleyen birisi var. Onun sesini dinler, derdine derman yetiştirir, ona merhamet eder. O dinlediği kişinin kudreti her şeye yeter. Onun kudreti her şeye yetişir. Bu büyük dünya hanında o yalnız değil, bir kerim zat var, ona bakar, Ona yardım eder, ona ünsiyet eder. Ve onun hadsiz ihtiyaçlarını karşılayacak bir güçtedir. Onun hadsiz düşmanlarından onu koruyacak bir güçtedir. Bu zatın huzurunda, böyle güçlü, böyle kudretli ve çok merhametli bir zatın huzurunda olduğunu tasavvur eder ve kalbi inşirah ve sükunetle dolar. Öyle güvende hisseder kendini. Kendini sahipsiz hissetmez yani. Ettiği duanın hep bir muhatabı olduğunu, onu yaratanın onu hep dinlediğini, onunla hep ilgilendiğini, her an onunla beraber olduğunu, kendisine şah damarından daha yakın olduğunu ve merhametinin, kendi merhametinin, gölgesinin gölgesinin gölgesini belki kendi annesine verdiğini düşünür. Annesinin merhametinden çok daha merhametli bir zatı düşünür. Annem böyleyse, onu böyle yaratmışsa, kendisi kim bilir ne kadar rahimdir, ne kadar kerimdir der. Ve duasını ederken karşılık bulmanın huzuru içerisindedir. Duanın kendi bile aslında bir ubudiyet ve bir ibadet şeklidir. Duanın kendisi bile bir terapidir. Duanın kendisi bile aslında bir kabuldür. Dua edebiliyor olmak, huzura kabul edilmişliğin müjdesidir. O yüzden daha çok özellikle sabah namazlarından sonra ve namazlardan sonraki tesbihat içerisindeki duaların edilmesinin çok ehemmiyetli olduğunu buyuruyor Efendimiz. Üstad Hazretleri bu konuyu açıyor. Çünkü en sadakat dolu anlar o gece ve sabah namazı anındaki o emri, o farzı yerine getirmenin, en sevdiğimiz şeylerden biri olan uykudan feragat ederek o namaza kalkmanın sadakat göstergesi ve sonrasında Ya Rabbi ben senin huzuruna geldim. Ya Rabbi ben senin Kur'an'ına iman etmiş ve senin Kur'an'ından parçalar okumuş, senin huzurunda sana ibadet ve kullukta bulunmuş, seni takdis etmiş, sana hamd etmiş, tekbirlerde bulunmuş bir halde, senin huzurunda secdeye gitmiş bir haldeyken ve ben senin Kur'an'ını dinledim, ona iman ve itaat ettim ve bu itaatin bir kendime hatırlatması olarak ve bir sözleşme yenilemesi olarak Fatiha suresindeki yalnızca bana ibadet edin emrine Ya Rabbi İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'ini ben yine okuyorum, her gün defalarca okuyorum ve ben bu sözleşmeye gücüm yettiğince uyuyorum. Bu da onun bir o sadakatin, o sözleşmeye uymanın, o itaate devam etmenin bir hatırlatması ve bir sözleşme yenilemesi olarak her gün tekrar tekrar o ibadeti ben yerine getiriyorum. Ve uykumdan feragat ederek yerine getiriyorum. Ve sonrasında Allah Teala iste benden diyor. Tesbihat, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber ve sonrasındaki dua kısmı.
Buralar o yüzden çok önemli. Şöyle bir örnek duymuştum, çok hoşuma gitmişti. Bir usta gelip duvarları boyasa, evdeki işleri yapsa ve sonra ücretini almadan kalkıp gitse. Ne kadar anlamsız olur değil mi? O ustanın o işleri yapmasının sebebi, o duvar boyamasının sebebi ücret. Namazı kılıp ardından o tesbihatı yapmamak ve duayı etmemek, o ücretini almayan usta gibi anlamsız bir hale gelebilir diye bir örnek duymuştum. Allah bizden istemenin sınırını koymamış. Onun gücü her şeye yeter. İstemenin sınırı yok, duanın sınırı yok. Onun merhametinin, kereminin, cömertliğinin, hazinelerinin sınırı yok. O yüzden ve duamız yoksa ne ehemmiyetiniz var ayeti kerimesiyle karşı karşıyayız. Dua meselesini tekrar gözden geçirmek ve her gün düzenli olarak özellikle namazlardan sonra dua etmek lazım. Rabbim dua ufkuna erişenlerden eylesin bizleri. İhlasla dua edebilmeyi, namazlarımız da bir duadır aslında. Namazlarımızı, dualarımızı ihlasla ikame edebilmeyi, makbul ve doğru dualar edebilmeyi nasip etsin. Doğru duayı bize öğretsin ve bunun devamlı olduğu bir hale bizleri tebdil eylesin. Rabbim dualarımızı ve dualarınızı kabul buyursun.